Abone olup çan butonuna tıkla. Videolarımdan anında haberdar ol. Ve likelamayı unutma. Güzel yorumların beni mutlu edecektir.
Time with looking back, they're broken pieces of past. Come here and make some love that makes some love that lasts, lasts, lasts.
Hepinize selam millet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition 1.2'de böyle kaliteli sunuculara nasıl girilir bunu göstereceğim. Cidden çok kaliteliler yani, böyle oyun olarak fazla mini games olarak. Bu arada videoya çok güzel bir like gelirse cidden çok ama çok sevinirim. Arkadaşlar oynaya basıyorsunuz, sonra burada 3 ayrıldı ya. Üçüncüden sonuncusu, yani sunuculara giriyorsunuz. Öne çıkan sunuculara görüyorsunuz geldi artık. Mineplex mesela InPvP ve Lifeboat var şu anlık. Belki daha sonra artabilir, azalabilir. Bunu tam olarak bilmiyorum. Mineplex 205 kişilik açılmış. Neden bu kadar az açıldı bilmiyorum. Daha fazla gibiydi benim bildiğim gibi. InPvP 1.2'ye güncellendi biliyorsunuz. Bir önceki videomda göstermiştim. Mineplex'te 1.2'de ama Lifeboat 1.0.0'da, ama biliyorsunuz ki o her yere girebiliyor. Arkadaşlar sadece bunu göstermek amaçlı yaptım. İşte buraya tıklayıp direkt girebiliyorsunuz ama ben girince oyundan atıyor. Bu da çok değişik bir şey ve video durduruluyor. O yüzden giremiyorum. Umarım ki lisanslı olanlar girebilir. Hepinizi çok seviyorum. Çok kısa bir süreliğine video çektim çünkü yani şey olarak yani sürem yok. O yüzden öyle az çektim. Umarım ki hani güzel olmuştur ya. Yani burada böyle oynaya basıyorsunuz sadece sunuculara ve hiçbir şey yapmıyorsunuz. Direkt böyle kaliteli serverlar önünüze geliyor. Kaliteli serverlarda böyle oynamak istiyorsanız buradan öne çıkan sunuculara girebiliyorsunuz. Tabii ki lisanslılar böyle diyecek, abi biz lisanslı değiliz, nasıl oynayacağız falan filan. Xbox'a giremediği için buraya da giremiyorlar. O yüzden kusura bakmayın, sadece ben lisanslı olanlar için bunu gösterdim. Yani peki sizler artık giremeyeceksiniz diyebilirim. Çünkü neden derseniz artık çok ama çok böyle lisans paketi gelecek, asla kırılmayacak dediğim gibi aşırı hani asla ama asla kıramayacaksınız. Yani gidip illa 25 lirayı vermeniz gerekiyor bence. Verin de seviyorsanız verin, sevmiyorsanız vermeyin. Neyse bir videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. 5000 aboneye doğru gidiyoruz. Hepinizi çok seviyorum cidden. Neyse bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run.